Var aslında. Gerçekçi konuşmak lazım. Bu türden konuşmalar, böyle el yükseltmeler, böyle durumda olmalar hakikaten hiçbir şekilde bir katkı sunmayacaktır Türkiye'ye. Elbette ki bir barış süreci olacaksa bir af mutlaka söz konusu olacaktır. Elbette ki bir barış süreci olacaksa bu affın çapı son derece ileri olacaktır. Ancak süreci sadece Öcalan affı gibi okumak, ki bence öyle okuyorlar, Türkiye'ye bir katkı yapmaz. Hatta Türkiye'ye katkı yapmadığı gibi bence Öcalan'a da bir katkı yapmaz. Çünkü sürekli Öcalan dışarı çıksın dediğiniz zaman Türkiye'de Öcalan'ın da dışarı çıkma ihtimali olmayacaktır. <laughs> Bunu da burada söylemekte yarar olduğunu düşünüyorum. Şimdi size önemli bir şey yapacağım. Önemli bir belgeyle karşı karşıya getireceğim sizi. Şerefsiz Fatih Tezcan. Tekrar ediyorum. Şerefsiz Fatih Tezcan. Altını çiziyorum. Şerefsiz Fatih Tezcan neden olduğunu şimdi size göstereceğim. Fatih Tezcan bir şerefsiz. Kendisinin şerefsiz olmasıyla ilgili benim avukatım bir belge gönderdi bana ve yayında bunu oku dedi. Şimdi onu okuyacağım size. Evet. Fatih Tezcan'ın şerefsizlik belgesini okuyacağım. Biz dava açtık. Fatih Tezcan bana <clears throat> aşağıda az sonra söyleyeceğim cümleleri söylemişti. Bu cümleleri söyledikten sonra biz dava açtık ve davayı kaybettik. Dolayısıyla Fatih Tezcan'ın açtığı, yani Fatih Tezcan bana söylediklerini benim bu davanın muhatabı olan kişi olarak kendisine iade etmem gerekir kuşkusuz. Ben de bana söylediklerini şimdi kendisine söyleyeceğim. Yalnız önce bulmam lazım. Bunu benim avukatım Bana söyledi ve bunları yayında okuyabilirsin dedi. Ben de Fatih Tezcan'ın bana söylediklerinin aynısını canlı yayında kendisine ileteceğim. Türkiye'de hukukun nasıl işlediğini, Türkiye'de hukukun nasıl bir süreçten geçerek aslında biçim aldığını burada göreceksiniz. Avukatım bana dedi ki bu davanın kesinleşmesi ile birlikte sen bu sonucu artık okuyabilirsin. Çünkü artık Fatih Tezcan'a şerefsiz deme hakkımız doğmuş oluyor. Nasıl oldu Fatih Tezcan ve onun şerefsizliği meselesi? Onu da şimdi göreceğiz. Bana kendi yayınında Abdülhamit Han torunları tarafından yaratılmış bir tablodan dolayı Enver Aysever sen şerefsizsin demişti. Biz dava açtık. Bu davayı açtıktan sonra bizim açtığımız davanın ardından mahkeme bir karar verdi ve bunu ifade özgürlüğü içinde saydı. İfade özgürlüğü olarak gördü. Madem ifade özgürlüğü, ben de kendisine şerefsiz deme hakkına sahip olmuş oluyorum. Bana söylediklerinin aynısını şimdi kendisine söyleyeceğim. Fakat şeyi bir türlü bulamadım. Burada neredeydi o? Tık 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 tık. Herhalde burada olsa gerek. Davayı açtık. Şimdi onun davanın sonucuyla ilgili bana gelmişti. Onu sizinle paylaşacağım. Bu arada Türkiye'de bu saatten sonra kimsenin kimseye şerefsiz demesi falan bir suç olmayacak. Bunun da altını çizelim burada. Çünkü gerçekten birisine şerefsiz demek eğer suç olsaydı biz de bu davadan şey yapardık. Onun bir şeyini alayım. Şuraya yazayım. Fatih Tezcan. Şuradan sorayım.
Fırat dur bakayım o şeyi bir görelim. Bana şey gönderir misin? Şu Fatih Tezcan'ın metnini bulamıyorum. Yayında okuyacağım da nereye attığını görmedim. Onu bir gönderir misin bana? Hemen gönder, hemen. Evet. Bu Fatih Tezcan meselesi önemli. Ben de buradan bakayım. Evet. Türkiye'de birinin birisine az sonra göreceksiniz az sonra göreceksiniz söylenenleri. Ben de burada okuyacağım. Ve aynen sizin de okumanızı, her yerde okumanızı rica edeceğim. Çünkü birisine şerefsiz demenin, başta şerefsiz demek üzere pek çok şey daha söyledi. Bunların suç olmadığını, bunların karara bağlandığını ve takipsizlik kararı alındığını göreceksiniz. Dolayısıyla ilginç bir durum. Artık Türkiye'de az sonra göreceksiniz Fatih Tezcan'ın söylediklerini söylemek suç. Evet, geldi şimdi. Bakalım burada. Evet. Gereği düşünüldü diyor. Dosya içerisinde toplam deliller ve takipsizlik kararının gerekçesine diyor. Takipsizlik kararı verildiği ortada. Şöyle diyor. Şüpheli Fatih Tezcan <clears throat> dosyada mübrez olan YouTube yayınında müvekkil müşteki Enver Aysever'e açık açık sen de şeref yokmuş, sen kansızsın, kıçını yaladığın Esadların Suriye'yi nasıl sattığına bak, köpekler sizi, şerefsizler sizi, kuduz köpek gibi laflar ediyor bana. Dolayısıyla devam ediyor. Mezhepçi geçimini buradan sağlıyor. Atatürk'ü Müslümanları öldürdüğü için seviyor. Bunlar söyledikleri. Türk bayrağı olduğu için sevmiyor diyor adamın söyledikleri ve bunlardan dolayı kovuşturmaya yer yok diyor hakim. Tabii hakimin adını veremiyorum burada. Ve bize her türlü meselede halkı kin ve nefrete sevkten dolayı her türlü durumda dava açan Fatih Tezcan Bey'le ilgili olarak biz de şimdi burada kendisine bunları söyleyebileceğiz. Ve ben söyleyeyim şimdi kendisine buradan.
Hep beraber bunu da görmüş olalım. Suç değil çünkü. Suç olmadığı için ben de burada söyleyeceğim. Bana bakın tekrar diyorum, kovuşturmaya yer olmadığını söylüyor. Ve bu adamı ben şimdi buradan söylüyorum. Fatih Tezcan, sende şeref yokmuş. Fatih Tezcan, sen kansızsın. Fatih Tezcan, sen kıçını yaladığın Esadların Suriye'yi nasıl sattığına bak. Fatih Tezcan, sana söylüyorum. Köpekler sizi, şerefsizler sizi, kuduz köpek gibi kuduruyorsunuz. Böyle gömerim seni olduğun yere şerefsiz Fatih, düşkün Fatih. Altını çiziyorum. Bunlar suç değil. Sende şeref yokmuş Fatih Tezcan. Sen kansızsın. Kıçını yaladığın Esadların Suriye'yi nasıl sattığına bak. Kıçını yaladığın her kimse tabii senin. Köpekler sizi. Bu arada ben köpek seviyorum ama mecburen söylüyorum bunu. Şerefsizler sizi. Kuduz köpek gibi kuduruyorsunuz. Böyle gömerim seni. Seni olduğun yere şerefsiz Fatih, şerefsiz düşkün Fatih. Evet. Tekrar ediyorum. Bunları söylüyorum. Kısaca şerefsiz Fatih Tezcan demek suç değil. Bunu kayda geçsin diyorum. Kıçını yaladığın her kimse Fatih Tezcan. Onu da burada kayda geçiyorum. Aynı zamanda düşkün olarak da kayda geçiyorum. Bunlar suç değil. Bundan sonra bu söylemler suç olmadığı için herkes Fatih Tezcan'a <clears throat> şerefsiz diyebilir. <clears throat> Fatih Tezcan'ın şerefsizliği mahkeme kararıyla da böylece ortaya çıkmış oluyor. Çünkü Fatih Tezcan şerefsiz diyerek, gömerim seni diyerek, kıçını yaladığın diyerek, düşkün diyerek, seni gömerim diyerek suç işlememiş ifade özgürlüğü çerçevesinde. Ben de ifade özgürlüğümü kullanarak kendisine bunları buradan söylemiş oldum. Eğer bir başka mahkemede dava açılırsa ve eğer o mahkeme bizden delil isterse bunun suç olmadığına yönelik bu kararı vereceğiz. Aynı zamanda bundan sonra birisine şerefsiz dediğinizde bunun